Selamlar sayın seyirciler. Ben eğitmen numerolog Senem Aydın. Y harfiyle devamlılık sağlıyoruz. Arkadaşlar alfabemizin 25. harfi olan Y, Yunanca'dan dilimize geçmiş olan, Yunan alfabesinden geçmiş olan ve U harfinin bir türevi olarak yine türemiş olan bir harf diyebiliriz. Y harfinin sembolüne baktığımızda aslında tıpkı V gibi yukarı uzanan ayrı iki çizgisiyle 7'nin yani 7. çakranın başlıklarından olan bir manevi içgörüye sahip arayışçıyı simgelediğini görürüz. Y harfi hem evrenin sırlarını keşfetmek ya da ruhu kurcalamak için kullanılan çatal uçlu çubuğu, benzer şekilde aslında bize perdenin ardındaki buradaki doktrinin sırlarını keşfetme arzusunu bahşeder, bir çatal görevi görür. Ama buradaki çatal, tekrar ediyorum, perdenin arkasındaki sırları keşfetmek için sanki oradan bir çatalla, cımbızla <laughs> bir şey çekmek gibi bir şey diye düşünebiliriz bunu. Y harfi iki farklı yöne ayrılan ama aynı zamanda da birleşen iki çizgiden oluşur. Harfin kelimelerine baktığımızda yine 7. çakrayı burada çok net görebiliriz. Gizemli, sezgisel, düşünceli, meraklı, öncü, uyarlanabilir, kendine güvenen, orijinal, zeki, mantıklı, pratikli, pratikli yalnız lütfen, pratik, güvenli. Eğer tepe çakrayı doğru düzgün kullanabilirse, tepe çakranın niteliklerinden birisi olan sezgisel güçlerin aktive edilmesiyle beraber, şimdi buna vahiy diyeceğim ama vahiy peygamberlere özgü bir şey. Fakat alt beynini ve bilinçaltını doğru düzgün kullanabilen 7. çakradaki bireylerin ilham da aslında bir vahiy şeklidir. Diğer bilinçaltlarıyla iletişime geçmesiyle oradan veri çekme, yani buradaki Y'nin cımbızla böyle çatalla veri çekmesine yarayan bir formu vardır. Metafizik alanda oldukça 7. çakra çalışanlarını görebiliriz. Şimdi burada aynı zamanda bu harf aklımıza yol kelimesini de getirdiğinden, sembol itibariyle, yapı itibariyle de yola benzediğinden, yol aklımıza yol kelimesini getirdiğinden, yol ayrımına gelen kişinin, bakın yol ayrımına gelen kişinin ruhu mu yoksa materyalizmi mi ya da başka bir deyişle tüyü mü tacı mı seçeceği yaşamın her alanının yol ayrımını ve yapacağı seçimleri temsil eder. Kahvemizden bir yudum alarak devamlılık sağlayalım. Şimdi 7 sayısı çakrasal değeri itibariyle de hemen hemen 7 rakamının aynı niteliklerine sahiptir. Pardon, Y harfi 7 sayısının hemen hemen aynı niteliklerine sahiptir. Burada Metafizikle genellikle ilgilenebilirler, metafizik alanla ilgilenebilirler. Çok sezgisel ve psikik algıları yüksektir bu insanların. Eğer ismin ilk harfinde, yani köşe taşında Y varsa bilgelik, sezgi ve iç gözlem ile rezonansta olmaları çok normal. Özgürlüğün kişide vücut bulduğuna işaret eder bu. Şimdi geçtiğimiz günlerde bu özgürlükle ilgili bir post paylaşmıştım. Instagram'da paylaşmış mıydım? Evet, ama burada farklı bir özgürlükten, zihinsel özgürlükten bahsetmiştim. Şimdi 7. çakra analitik zekanın en baskın olduğu çakralardan bir tanesi. Özellikle 7 rakamını, mesela örnek veriyorum G harfini ya da Y harfini, yani 7 rakamının mevcutta bulunduğu harf ya da sayı hiç fark etmez. Tüm bunları doğru bir şekilde kullanamayan bireylerde dikkat eksikliğini çok yoğunlukla görüyoruz. Çünkü analitik zeka öyle bir zeka tipi ki doymak istiyor. İçeride aç bir canavar var, tamam mı? Ama nasıl doymak istiyor? Biraz önce Y harfiyle ilgili saydığım kelimelerde zekayı besleyen, mantığı besleyen, örnek veriyorum metafizik alanda onlara sezgisel özelliklerini geliştirecek, onların kendilerine güvenlerini arttıracak, tepe çakrayı aktif bir şekilde kullanabilecek opsiyonlarını geliştirmelerini sağlayacak her türlü şey onların analitik zeka tipini besliyor. Şimdi burada işte bu da özgürlüğün kişide vücut bulması. Tamam mı? Yani zihinsel özgürlükten bahsediyorum. Kişi eğer analitik zekayı kontrolünün altına alırsa bir nevi zihinden çıkış ve bir nevi aslında özgürlüğü deneyimliyor. Burası çok önemli. Fakat 7. çakrada bundan bol bol bahsettik. Fakat şöyle söyleyeyim. Bu biraz farklı bir konu. Özellikle tepe çakrası ile alakalı bir konu. Tepe çakra, analitik zeka, aklın, özür dilerim, zihnin içinden çıkamamak ve bir özgürlük alanı. Eğer analitik zeka kontrol altına alınırsa, çünkü analitik zeka öyle bir zeka tipi ki kafada 40 tilki dolaşıyor. 40'ının da kuyruğu birbirine değmiyor. Sürekli düşünceler içerisindesin. 5'te mesela analitik zekaya şeydir. 5'te mesela yoğun kararsızlık, 7'de kendisini dikkat eksikliği olarak gösterir arkadaşlar. Dolayısıyla burada bu zeka tipinin kontrol altına alınması aynı zamanda özgürlüğün tepe çakrada vücut bulması, kişinin zihninden çıkabilmesi ve zihnin dışında da var olması ve aynı zamanda mesela 7. çakra çalışanlarına baktığınızda biraz soğuk tipolojiler görürsünüz. Hiç anlaşamadığım insanlardır. Yani hiç anlaşamadığım demeyeyim de 7'ye baktığınızda, 7 rakamına baktığınızda 4 ve 3'ün birleşimi, 5 ve 2'nin birleşimi, 6 ve 1'in birleşimi. Özellikle 4 ve 3 birleşenleri beni çok şey yapıyor. Yani birbirimize çok ayrıksı yapılara sahibiz bu insanlarla. Her ne kadar ben de bir analitik zeka mensubu da olsam 7'lerin egosu nasıl diyeyim size farklı ya. Yani beni etkiliyor birazcık. Neyse, etkiliyor demeyeyim de anlaşamıyoruz. Ben biraz daha sıcakkanlıyım. Akdeniz insanıyım. Eskiden daha da fenaydım. Artık birazcık ben de 7'ye benzemeye başladım. Demek ki anlaşamamamızın sebeplerinden bir tanesi benim de onlara benzemem gerekliliğiymiş. Artık daha iyi anlaşıyoruz. Ben onları çözdükçe, onlara yakın oldukça, onlara benzedikçe daha iyi anlaştığımızı görüyorum. Neyse, buralara geçelim. 7 <laughs> benim kritik dertlerimden bir tanesi. Şimdi ne dedik? Özgürlüğün kişide vücut bulduğu alan tepe çakra. Aslında burada kişi her türlü kuraldan, sınırlardan rahatsız olur ve onlara aslında ters istikamette hareket etmek ister. Bu kural delici özgürlük onların cesur olmasını da sağlayacaktır. Kendine olan güvenleriyle beraber şüpheyi ortadan kaldıran bir yapı. Yani Y harfine sahip olan insanların kendilerine olan güvenle, kendilerine olan şüpheyi, bu da 7. çakra nimetlerinden biri, kendilerine olan şüpheyi ortadan kaldırmaları gerekiyor. Şimdi buna rağmen Y harfli, özellikle ismin ilk harfinde Y harfi olan insanlar genellikle çekingen kalabilirler, kendi içinde yaşamaya daha eğilimlidirler. Kendi zihinlerinin içinden çıkamadıklarından dolayı. Aynı zamanda bu kadar üstünde çokça durup düşündükleri düşünceler, kararları mutlak doğruya ne kadar ulaştıklarına da işaret eder. Harfin negatif yönünde kendini bir şeye adamakta zorlanan kararsız ve aceleci yargı ne yazık ki göze çarpan, yani 4 ve 3 ya da örnek veriyorum 5'in kararsızlığı artık 7'nin birleşimi kişide nasılsa öyle söyleyeyim size. Y harfi ve 7. çakra çalışanlarının genellikle duygu ve düşüncelerinin dışarıdan anlaşılması çok zordur. Ve ne olursa olsun bu ayrıklığı bir şekilde sürdürürler. Ayrıklık, bakın ayrılmışlık. Bunu bir şekilde sürdürürler. Bu yüzden çevresindeki insanlar büyük titizlik ve özenle aslında onun filtresinden geçmiş, seçilmiş kişilerdir. 7. çakrada bunu çok fazla görürüz. Genellikle bunu da egolarıyla yaparlar. Öyle söyleyeyim. Her geleni hayatlarına almazlar. Bir 7 çalışanının Egosuna çarptıysanız geri durun, geri basın. Kesinlikle sizi o alanın içerisine almayacaktır. Net. Şimdi Y sembolünün titreşimlerinin de etkisiyle beraber Y eğer yine baş harfse bir isimde köşe taşıysa mistik, ruhani keşifler yapma olanakları ve mistik şeylerin ve ruhani keşiflerin merakında olabilirler. Bu maneviyat onlarda eğer analitik zekayı besleyebilirlerse, okurlarsa, gerçekten okuyarak derinleşirlerse bilgilerin kaynağından onlara aktığını görürler. Burası da çok önemli. Çünkü derin sezgisel duyuşları fark etme, kabul etme ve alma yetileri vardır. Tamam mı? Ve bir Y kişisi ya da bir 7. çakra çalışanı tüm bu deneyimleri yaşamak için tek başına olmaya ihtiyaç duyar. İşte onların o ayrıksılığı aslında bundan kaynaklı. Çünkü manevi alandaki bir gelişmeyi topluca çıkamazsınız <laughs> arkadaşlar. Maalesef çıkamazsınız. Yalnızlık bazen iyidir. Ben de bu yıl 9 yılımda olduğum için oldukça azaldım. Azaldıkça azaldıkça 7'leri, işte 7. çakra çalışanlarını daha iyi anlıyorum. Çünkü bu yıl artık benim maneviyatımda tap yaptığım, tepe noktası yaptığım şey, bunu duygu sömürüsü yapmak için söylemiyorum. Bu şey değil yani. Acımtırak bir olay değil. Ben hepsinden çok mutluyum bu anlattıklarımın. Çok derin acıyla, belki bazen nasıl diyeyim, derin bir depresyonla ilerlediğim, oradaki manevi açılımlar, oradaki yalnızlığın hepsini <laughs> derin derin yaşadığım çok enteresan bir yıl oldu. Hiçbirisinden şey değilim. Hepsi de iyi ki olmuş. Yani çok benim için enteresan bir yıldı. O yüzden 7'leri artık daha iyi anlıyorum. Daha iyi anlaşıyoruz. Çünkü ben eskiden çok fazlaydım. Çoğuldum. Çok kalabalıktım. Artık yani 39 yıllık hayatım boyunca olabildiğim en minimum seviyedeyim. Öyle söyleyeyim size. Hem çevre olarak, etrafımdaki insanlar olarak. Mesela önceden çöplük gibi okurdum. Artık okuduğum kitaplar bile minimum kriterde, belirli kriterlere göre okuyorum. Yani her anlamda azaldığım ve azaldıkça özüme döndüğüm bir süreçteyim. Çoğaltacağım şeylerin, çoğaltacağım alanlar daha farklı. Manevi alanda geliştiğinizde azalıyorsunuz, yalnızlaşıyorsunuz. Yapacak bir şey yok. Şimdi Burada yine bu yalnız kelimesinin baş harfiyle kişinin harftaş, yani burada Y harfindeki kişilerin harftaş olmasının tesadüf olmadığını görebiliyoruz. Şayet harfin olumsuz yönünü yaşamlarına yansıtıyorlarsa doğal sezgilerine ve sezgi yeteneklerine güvenmeleri ve bu yolda hareket etmeleri gerekiyor. Eğer bir son kişinin isminin son harfi Y ise, yani bitirme taşı Y ise, yine bu mistik titreşimli çubuk, yani Y çubuğundan bahsediyorum burada. Ruhani arayışı, bu çubuğun ruhani arayışı eksenindeler. Harfin yani özür dilerim, ismin bitirme taşı olduğunda bunu daha baskın yaşıyorlar. Hayatı algı, sezgi ve iç gözlemle yaklaşırlar. İçe dönük olmaları %80 muhtemeldir. Onlar her zaman görünmeyen düzlemdekini merak duyar, soyut bilgilerle çalışmayı severler ve onun ardındaki giz perdesini aralamak isterler. Bu nedenle Doğu felsefesi, mistizm gibi ruh odaklı kadim bilgilere başvurmak, o öğretilerin pratiklerini deneyimlemek ve aslında tüm soruların cevaplarına erişmek isterler ve bu konuda da baskın bir araştırma yaparlar. Eğer harfin negatifindelerse alfabedeki bu iki kolu birbirinden ayıran çizginin yolunda, yani şimdi yol dedik ya biraz önce Y harfi için. İşte burada yolu seçmekten başka seçenekleri yok. Eğer seçemezlerse, bakın seçim yapmak 7. çakranın ana temel kelimelerinden bir tanesidir. Y harfinde bunu net bir şekilde görüyoruz. Birbirinden ayrı uçlara giden, ayrı noktalara giden iki çizgi muhakkak bir seçim yapmak zorunda. İyi ya da kötü. Eğer bunu yapmazlarsa, analitik zekanın vermiş olduğu bir kararsızlık yapısıyla ilerlerlerse, dikkatsiz, kararsız, çekingen, kafası karışmış, şanssız, dürtüsel, eğer bir de içine 4 ve 3'ün birleşiminden kaynaklı ya da 6 ile 1'in birleşiminden kaynaklı bir 7 ise bu, dürtüsel, talihsiz, fiziksel engel ya da işlev bozukluğu daha çok olası. Neden fiziksel engel ve işlev bozukluğu? Bu çok farklı bir alan. Buna daha sonra gireceğiz. Merak edenler bana yazabilir. Burada anlatmayacağım bunu. Yani bazı küçük sağlık sorunları olabilir. Çünkü neden? Abi tepe çakrayla çalışıyorsun. Tamam mı? Tepe çakra zihnimizin, beynimizin, beyinsel işlevlerimizin bulunduğu bir alan olduğu için bu alanda dikkatli çalışılması gerekiyor.
Mesela özellikle Y harfi taşıyanlar ve 7. çakra üzerinde çalışanların uyarıcılardan ve aşırı miktarda doğal olmayan, bol baharat içeren gıdalardan kaçınmaları, ayrıca da egzersize öncelik vermeleri gerekiyor. Y harfi ile ilgili söyleyeceklerim bu kadar. Gençler ve genç kalmayı sevenler Z harfiyle devamlılık sağlıyoruz. Görüşmek üzere, hoşça kalın.